Selam Jelibonlarım kanalımıza hoş geldiniz. Eskiden üyelerin Grammy ödül törenleri için geceleyip uyumazken bu sefer askerden dönen ilk üyemiz olan Jin için uykuları mutlulukla harcadık. Jin önce asker arkadaşlarıyla duygusal bir veda etti ve hem arkadaşları hem de Jin gözyaşlarını tutamadılar. Ancak kapının hemen ardında onu bekleyen beş kardeşi ve bir basın ordusu vardı. Jin ise ilk selamlamasını Army'sine yaptı. Merhaba Army diye seslendi. Çünkü Jin'in askerden terhis oluşu Kore'nin ünlü C B S kanalında canlı yayın olarak verildi. R M malum askeri bandoda saksafon çaldığından elinde saksafonuyla yine tatlı beresiyle tüm pozitifliğiyle gülümsüyordu. Evet, kameralara yansıyan bu yiğit parçası ise V'den başkası değildi. Artık grubun en kaslısı ünvanı kesinlikle tetemize geçmiş durumda. J K'miz ise yine yaramaz küçük kardeş modundaydı. İlk işi Jin'in poposuna bir şaplak atmak oldu. Allah'ım, asker üniformalarında bile banktan huyundan vazgeçmiyordu. Ve hepimizin yerine Jimin öyle bir sarıldı ki bir buçuk yıllık özlemimiz onun kollarında son buldu. Jimin belli ki üyeleri çok özlemişti. Aynı içten sarılmayı V ile de yaptı. O anlarda aklımda ise Friends şarkısı çalıyordu. Ve üyelerimiz hep beraber şirkete doğru yola koyuldular. Çünkü orada onları kedicikten başkası beklemiyordu. Ve beklenen yedi üyemizin beraber fotoğrafını aylar sonra alabildik. Özellikle askere gitti gideli göremediğimiz Suga'yı da ilk kez bu fotoğrafla görebildik. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.